Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte market oyunu oynayacağız. Ben daha yeni girdim oyuna. Kendimi burada şu an marketimi arıyorum. Marketimizi bir bulalım. Bizim süpermarketi bir göstereceğim size arkadaşlar.
Benim karakteri öleceğini bildiğim için
Şurası otobüs durağı galiba.
ölmesin diye bir duvar kapatacağım.
Girdim şimdi sizlerle birlikte süpermarket oyunu oynamak için. Şimdi bizim bu klasik marketimizi bir bulak.
Duvarı alıyorum.
Klasik marketler. Klasik markete girdikten sonra size marketi göstereceğim. <sighs> İşte bizim bu klasik süpermarket.
Tamam, karakterimizi koruma altına aldık şöyle falan.
Gidiyoruz. Bir git ya.
Sen başlayalım.
İstemiyorum. Hayır. İstemiyorum.
Şöyle bir koyalım.
Şimdi gidiyoruz.
Bak şöyle bir güzel bir soralım.
Hadi bakalım. Açıyoruz. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Bak ne diyorum. Normal şöyle.
Ah. Ya girer girmez reklam ne ya? Neyse arkadaşlar.
Tamam, burada böyle Lan nereye oğlum göz?
Oynamayacağım. İstemiyorum.
Biliyor musun, koltuklar değişecek.
Neden?
Firmaya anlattık. Tamam dediler.
O ne o ne?
Gideceğiz bugün, kumaş seçeceğiz.
Neyse hadi siz de gelin ben bana. Oh.
Pizza. Otelden geldik.
Pizza mı pişirdiniz böyle? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Evet.
Bak kanka bak kanka kanka.
Şöyle bir gireyim. Kamera.
Bunu gören kaçar.
Ya hayır.
Yemin kaçar ha. Benzinlerini de koyuyorum şöyle. Ama benzin bidonu düşmezse mutlu olabilir mi? Bence.
Pardon arkadaşlar yardım. Özür dilerim. Hadi artık. Şuraya bir gireyim.
Koyduk. Keşke sürüşseler. Ama öyle bir şey yok.
Evet şimdi arkadaşlar oyuna devam edebiliriz.
Sürüm sürülmüyor. Şöyle yine şimdi parçamızı koyalım.
Devam edelim. Bak. Hadi.
Bir de Launch'ın tuvaletinde. Yani bomba atıyor. Koyuyorum. Şöyle bir koydum. Ananı satayım, ne yaptın?
Kapsülü.
Neden sıktın kanka oğlum? Ne yaptın? Ne yaptın ya?
9.
Son.
Ne yaptın sen? Ya lütfen ne yaptın ya? Sor bana ne yaptın? Ya ne yaptın sen? Bütün emeğini yaptın. Tankı patlattın ya. Arkası senin içinde geçen. Şimdi kaybol buradan. Siktir git aptal herif.
Hop.
Bu kadar yaptın ya. Git şimdi buradan. Aptal herif ya. Öyle patates olur.
Anne.
Başarısız oldu ya.
Bu tamam mı şimdi?
Al işte duman çıkıyor. O kadar yaptım ya.
Devam ediyoruz. Hadi artık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bu herkese saldırıyor işte.
Gördüğünüz gibi çok şey alıyorlar ama kasaya gelince bir tane şey çıkıyor sepetten.
Ama cahil bunlar bak. Bunlar cahil.
Değil mi?
Benim ben bunlar cahilliğe. Bunlar böyle anlamı bebeleri yok.
Fark ettiniz mi bura? Oyun bayağı giriyor. Bi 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 kasa çıkışı yapalım.
Bunlar arkadaş yok. Her kafanıza göre vuruyor. Çok saçma ya.
Kasa çıkışı yapalım. Tam yaparken o geldi.
Yemin ederim saçmalar ya.
Beni yine hırsız etti.
Gerçekten bir boka yaradıkları yok.
Alışveriş yaparken ben bir şey alayım, ne alayım?
Bir güzel tank yapmıştım, bozdum.
Alayım, ne alacağım?
Şimdi siliyorum tankı. Çok güzel yapmıştım işte ya.
Alayım.
Bozdum. Allah belanı vermesin senin Lacutran.
Bir de
Tiger'i dinliyor. Tiger daha güzel olur belki.
aldım.
Çünkü daha güzel gözüküyor Tiger. Vallahi Lacutran'ı ayıp ettin ha.
2 dolar da bundan.
Lacutran'a düşmanız.
Güzel. 8 dolar kaldı.
Bak patlatıyor o bak.
8 dolarını da bunu alıyorum.
Tankı o direkt patlatır Lacutran ya.
Güzel.
Lacutran ben seni kullanmam. Gerçekten Minigun Tren bile bir şey yapmıyor neredeyse.
Güzel. Alalım.
Tankı ellede bile yok. Gerçekten ya.
Her şeyimizi dolduruyoruz.
Tank elle bile yok.
Yağ yerine bunu koyacağım.
Lacutran daha akılsız.
Hayır.
Bunu kullanmam, bu kullanmam. Daha güzelmiş.
Birazdan gelecek ablacığım. Gelecek bakalım.
Ben ikisini beğenmedim.
Ablacığım sen kal orada bak, getirdim. Getirdim mis gibi bak. Hayır. Git istediğini al. Onu alalım.
Anne.
Neymiş?
Dünyada durmuyor arkadaşlar. Çok bir şey işte.
Kal burada. Ay yine mi? Kalk.
Koy koy koy.
Şimdi seni de buraya koyalım.
Ben kalkmasaydın da. Adam akıllı duracak mısın?
Tamam.
Bunu kapıya koyalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar kardeş, nasılsın?
Buraları da temizleyelim.
İyi. İyi şükür Allah'a şükür hamdolsun. Dükkanda mısın, dışarıda mısın?
Güzel.
Kötü abi.
Şu şeyler almıyorsun.
Şu makinenin kapağını açamıyoruz da.
Bunları nereden buluyorsunuz ya?
Bulaşık çamaşır makinesi var ya.
Neyse. Şimdi
Senden aldığımız. Geliş geçiş 5 dakika uğrama şansın olur mu bugün içinde?
geldim. Neden almışsınız? Bir tane makarna mı aldım koca marketten?
Tamam yapma, zorlamıyorum.
0 nokta
Bir bak bakalım bir şey yapabilir miyiz ona? Tamamdır, teşekkür ederim.
4 nerede burada?
Tamam ben açmıyorum şu an. Şey bekliyorum seni.
Şimdi
Tamam.
Turbo.
ne oldu ya? Hadi artık. Bir şey olmuş ama neyse. Bu arada çok özür dilerim şu an. Hadi artık. Devam. Devam ki arkadaşlar. Neden?
Kuzularım.
Babam.
Teşekkür ederim. Bak kızım, bak kızım. Ak tostakım eminim. Ak tostak.
Bak bak. O matematikli bir oyun bu.
Abin de matematikte oynuyor mu?
Yok.
Hayır.
Kardeşim ama sen kasiyer olmayacaksın. Gösteriyordu ki zaten.
Yok, göstermiyor. Toplama yapmamız gerekiyor.
Başladım ağlamaya. Bunlar yemek değil. Allah yardımdan kullanıyor. İşte tankımız hazır.
Güzel. Bayağı bir kar ettik. 2, 10, 20. Güzel. Koca sepette çok bayağı bir şey taşıyor gibi siz ama gelince iki tane şey çıkacak.
Makineyi almadım. Oyundan biraz zor olabilir de.
Yine mi reklam?
Neyse ya. Vallahi bilmek çok istiyorum da. Çok güzel görünüyor lan. Allah'ım dur. Yemin ediyorum billahi yemin.
Hadi.
Bana oynuyorum kolay.
Evet.
Bok yer. Benim yanımda oynadım.
Hadi 19, 8.
Burada da mı?
Bayağı iyi kar ettik.
Gel bakayım sen de.
Bir tane kabuk. Bak nasıl sıkıyor. Bunu ben koymam.
20, 30, 35.
Hop. Aa fırsat. Hop. Aa bir fırsat da benden.
Ah. Neyse. Tamam. 1.05. Ok. Kasa çıkışı. Neyse. Şimdi gidelim. Ya sokağı bir keselim ya. Evet.
Lan!
Buradan nasıl giriyorsunuz?
Aa, bitti hemen.
Kapıdan giriyorsunuz.
Ben bütün emeğim bozuldu. Benim gel.
Oradan buraya çıkıyorsunuz. Burada burada burada.
Ben bütün emeğim bozuldu şu anda ya. Bozuldu.
Günü bitirdik yine.
Sıkıldım da zaten. Yaptığım emeğim bence bozuldu artık.
Hayır.
Yapmayacağım.
Orada bir şey diyeceğim.
Merak etme.
Ben galiba bugün mağazayı açmayacağım. Bugün sadece şehirde gezeceğim galiba.
Bir tane oldu.
Ben öyle düşünüyorum. Bugün bu dediğiniz bu adamı dediklerini yapmayacağım. Sadece şehirde gezeceğim. Markete girmeyeceğim asla. Bu bakın bu gördüğünüz yere girmeyeceğim. Müşterilerime girdirtmeyeceğim. Kapalı zaten. Markete girmiyoruz. Bugün sadece şehirde turluyoruz. Bu adamın dediklerine uymuyoruz. O yüzden gelin biraz şehri gezelim, turlayalım. Evet. Güzel canı. Burada bir otobüs durağı var. Eğer tam 10.000 like gelirse burada otobüs durağı da bekleyeceğim. Eğer otobüs gelirse ona bineceğim. Ve buradan İzmir'e doğru <laughs> gideceğim. O yüzden İzmir'e doğru gideceğim. Gidebilirsem. 10.000 like yapacağım.
Kaynar demiyor.
Ne oldu?
Allah'ım gülüyorum ya.
Niye?
Arkadaş iki tane şunu bir şeysi verdim eline. Antibiyotik dedim ki toz ya. Bunları bir hazırla dedim. Şeyin içinde <laughs> kutunun üstünde yazıyor ki kaynatılmış soğutulmuş su yazıyor, tamam mı? Arıtmadan kullanabilirsin dedim. Gitmiş dolaptan soğuk su getiriyor. Niye <laughs> soğutulmuş yazıyor ya?
Oraya alıp gelsin o zaman.
Gel gel, bunu izlemen lazım. Gel.
Neyse, devam ediyoruz. Sabah böyle bir şey işte. Evet, işte burası böyle bir sonu yok asla. Buraya girmeye çalışacağım. Gireyim bari. Süpermarkete giriyorlar mı? Hiç kimse girmemiş bu arada. Hiç kimse girmemiş. Hiç kimse girmesin ya. Umurumda bile değil. Giren de girsin. Ben hiç girmeyeceğim. Ben sağ olacağım. Bakalım. Neyse arkadaşlar.
Ama doğru değil mi? Bir tane influencer çıkıyor yani parası var.
Bugünlük buraya kadar.
Millete şey yapıyor yani böyle.
Bay bay.
Abi bir tane değil ya.
Bir sürü artık yani.
Abone olup like atmayı unutmayınız.
Hepsi.
Çok seviyorum.
Nereden buluyorsunuz o parayı?
Bay bay.
Nalet.